Anadolu'nun renkli yüzü.
Şimdi bu kez Ardahan'dayız ikinci bölümde ve sizleri Ardahan Üniversitesi Gezegen Evi'ne götürüyoruz. Aslında teknikte bir adı var, planetaryum olarak adlandırılıyor. Güzel hedefleri var bu gezegen evinin. Şimdi bunların detaylarını bizlere konuğumuz anlatacak. Ardahan Üniversitesi Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Nilcan Mert hocamız telefon attığımızda. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Özlem Hanım. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Çok sağ olun. Şimdi hocam bize bir ana hatlarıyla bir anlatabilir misiniz? Gezegen evi ne demek? Planetaryum daha doğrusu.
Evet, gezegen evreni aslında genel olarak, yani genelleyecek olursak, doğa bilimlerine ait yapay olarak hazırlanan görüntülerin özel yansıtıcı ve efekt kullanılarak kubbe halinde bulunan tavanlara yansıtıldığı salonlara genel olarak biz planetaryum ismi veriyoruz.
Hı hı.
Biz aslında üniversite olarak planetaryum bizim 2019 yılında Serhat Kalkınma Ajansı'na yazdığımız ve kabul edilen Bilim ve Yaşam Akademisi projemizin bir parçası.
Hı hı.
Planetaryum. Biz genel olarak üniversite olarak aslında biz bu projeyi tanıtma fırsatı sağladığınız için de özellikle teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Hı hı.
Genel kapsamda bir Bilim ve Yaşam Akademimizden bahsetmek istiyorum ve onun arkasından bir planetaryuma giriş yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bizler Serhat Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle şehir merkezinde bulunan üniversitemizin sürekli eğitim, uygulama ve araştırma merkezimizde kurduğumuz bu akademimizde fiziki donanımı tamamlanmış eğitim ortamı oluşturarak çocuklarımıza ve gençlerimize sürekli ve düzenli eğitim vermeyi planlıyoruz. Ve buna da başladık. Proje kapsamında teknoloji tasarım ve robotik kodlama, fizik, mekanik, kimya ve biyoloji deney atölyeleri, ahşap tasarım, sosyal inovasyon, yabancı dil, güzel sanatlar ve ilk yardım atölyeleriyle sunacağımız eğitim ortamları aracılığıyla eğitim çeşitliliğini arttırmayı ve çocuk ve gençlerimize kültür, sanat ve kişisel gelişimlerine katkı sunmayı amaçlıyoruz.
Hı hı.
Projemize Sayın Rektörümüzün de yönlendirmeleriyle sonradan eklenen ancak en önemli ayağını oluşturan planetaryum ise bölgemizin ilk, Türkiye'nin ise ikinci üniversite planetaryumu diyebiliriz biz.
Hı hı. Şu an için hocam galiba sadece öğrencilerimize açık değil mi?
Evet.
Yani normal bölgede yaşayan vatandaşlarımızın gelip gezebileceği bir gezegen evi değil. Sadece öğrencilere açık galiba.
Evet, proje ortağımız Milli Eğitim, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve biz burada üniversite çatısı altında gerçekleştirdiğimiz için üniversite hocalarımız tarafından bu eğitimler veriliyor ve sürekli hani belirli bir özel sektör tarafından, bir firma tarafından işletilen bir gezegen evi değil burası.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden belirli bir program kapsamında yapılıyor. Üniversite hocalarımızın programlarına göre belirli bir takvim hazırlandı. Tüm okullarımızda, il merkezimizde bulunan tüm okullarımızda belirli bir program yapıldı. Onları sınıf sınıf, sınıf sınıf sırayla eğitimleri alıyoruz.
Hı hı. Şimdi sizin bu planetaryum gezegen evinize dair tanıtımlarda şöyle deniyor. Buradaki merkezimizde, gezegen evimizde kara deliğin gizemini çözebilirsiniz. Farklı gezegenler hakkında bilgi sahibi olup örneğin uzay terazisiyle bu gezegenlerdeki işte ağırlıklarınızı görebilirsiniz.
Evet.
Yani bunlar hep öğrencilerimize, sizin gezegen evinizi ziyaret eden genç arkadaşlarımıza yönelik tanıtım bilgileri.
Evet.
Sonsuzluk koridoru var sanıyorum yine gezegen evinizde.
Evet.
Başka ne gibi birimler var merkezde?
Şu anda gezegen evimiz bir uzay mekiği şeklinde tasarlandı proje olarak ve planetaryumu kubbe alanına girmeden önce az önce sizin de bahsettiğiniz bazı deney üniteleriyle karşılaşıyorlar.
Hı hı.
İşte onlardan bir tanesi öncelikle bir astronot mankenle karşılaşıyorlar aslında. Eğitmenlerimiz öğrencilerimize bir astronot kıyafetinin sahip olduğu özellikleri, katmanları, ağırlıkları gibi bilgileri aktarıyorlar. Daha sonra kara deliğin evet gizemini çözecek bir deney ünitesi var. Bir kara delik deneyi gerçekleşiyor orada. Bir kara deliğin cisimleri nasıl yuttuğunu ve daha sonra sonsuzluğa nasıl karıştığı şeklinde. Ve farklı gezegenler hakkında bilgi aktarımının ardından o gezegenlerdeki ağırlıklarını bir uzay terazisine çıkarak her öğrenci ya da çıkmak isteyen, o teraziye çıkmak isteyen öğrenciler ağırlıklarına, o gezegenlerdeki ağırlıklarına şahit oluyorlar.
Hı hı.
Ve dediğiniz gibi kubbe alanına girmeden önce de bir sonsuzluk koridorundan geçiyorlar ve uzayın sınırsızlığını yaşıyorlar diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi gelen öğrenci kardeşlerimizin, genç arkadaşlarımızın tepkileri, reaksiyonları nasıl oluyor bu merkeze? Çok ilginç şeyler anlatıyorsunuz çünkü. Çok heyecan verici olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, eğitmenlerimiz tarafından bizimle de paylaşılıyor. Dediğiniz gibi çok farklı tepkilerle de karşılaşıyoruz. Ve uzaya olan çocukların öncelikle uzaya olan ilgileri artıyor ve bizim de amacımız zaten Belirli bir çocuklarımızın, gençlerimizin bilimsel bir bakış açısını kazanmaları, uzayı anlamalarını sağlamak oluyor ve bunu da sanırım başarıyoruz. Belki de kazanacakları bu deneyimle geleceğin astronotlarını yetiştirmesine küçük de olsa destek olabileceğiz.
Hı hı. Şimdi hocam siz başlangıçta vurguladınız, bu bir projenin ayaklarından biriydi Ardahan Üniversitesi Planetaryumu, yani Gezegen Evi.
Hı hı.
İlerleyen süreçte başka unsurlar da eklenecek mi? Başka bir yöne evrilecek mi bu gezegen evi? İlerisi için bir planlar var mı?
İlerisi için şöyle planlarımız var. Şimdi planetaryum deyince evet uzay, yani gökyüzü, evren, gezegenler şeklinde eğitimlerin ya da film gösterimlerinin olduğunu söylüyoruz ama aslında birçok doğa bilimine ilişkin üç boyutlu belgesellerin izlendiği bir şey ve biz buna yönelik üniversite olarak yeni bir projemiz var bununla ilgili. Kendi planetaryum filmlerimizi üretecek, senaryoları yapacak ve kendi planetaryum filmlerimizi oynatmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bu tarz bir projemiz de var. Evet.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bütün
Bizlere tekrar bu fırsatı sağladığınız için ve yine Serhat şehrimizden herkese selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Hı hı. Bütün genç arkadaşlarımızı da üniversiteniz Gezegen Evi'ne bekliyoruz. Çok ilginç bir deneyim olacaktır.
Bekliyoruz. Evet.
Hiç kuşku yok onlar için de. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Evet, Ardahan Üniversitesi Planetaryumunu yani Gezegen Evi'ni bizlere üniversitenin Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Nilcan Mert hocamız anlattı. Ve bugün de Anadolu'dan Sesler, Yüzler, Renkler'in sonuna geldik bile. Haftaya yeniden bambaşka coğrafyalarda, bambaşka hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.